Güzel Sanatlar Fakültesi Özel Yetenek Sınavı canlı modelden desen sınav sonucu görüntüleyebilmek için yapılması gerekenler şöyle. Öncelikle başvuru web sitesine giriş yapıyoruz. Açılan sayfanın sol tarafında yer alan "Giriş Yap" butonuna tıklıyoruz. Mobil cihazlarda ekranın sol üst köşesindeki ikona tıklayarak açılır menüyü görüntülüyoruz. Açılan menüden "Giriş Yap" butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan giriş sayfasına e-posta adresimizi ve parolamızı girerek sisteme giriş yapıyoruz. Ana menüden Sonuçlarım bölümünü açın. Açılan ekranda Sonuçlarım başlıklı sayfayı göreceksiniz. Sayfa içerisinde CMDS sonucunuz bu alanda görüntülenecektir. Eğer 55 ve üzeri puan aldıysanız, İDS sınavına katılmaya hak kazandığınız bilgisi ekranda görüntülenecektir. Puanınız 55'in altında ise, sistem size değerlendirme dışı olduğunuzu bildirecektir. Eğer 55 ve üzeri puan aldıysanız, İDS sınavına, sınav giriş belgenizde belirtilen tarih, saat ve yerde katılacaksınız. Sınava gelirken, sınav giriş belgenizi ve kimlik kartınızı mutlaka yanınızda bulundurmayı unutmayınız. Başarılar dileriz.